Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım ki iyisinizdir. Bugün sizlere ee, yeni güncelleme ile F P S sıkıntısı yaşıyorsunuz. Oyunda kasmalar oluyor. Bunun yeni ayarını size göstereceğim. E, Gameloop uygulamasında da doksan F P S'e geçiyoruz. İyi seyirler kardeşlerim. Başlıyoruz. Direkt P U B G Mobile'e tıkladım. Tam ekran yapalım. Ee, bir giriş yapalım. İlk girdiğimde bende de ayarlarım gitmiş, tuş atamalarım gitmiş, oyun acayip kasıyor. Bir de bilgisayarım yeni yani. Yeni aldığım bilgisayarda böyle oluyor. Siz düşünün. Ama çözümünü hemen paylaşacağız. Kanalımıza yükleyeceğiz yani. Ondan sonra yeni Erangel'da yargı moduna devam. Bu arada kanalımda diğer videolarım da var. Gameplay'ler, Erangel'da bayağı güzel maçlarım var. Onları da izleyebilirsiniz. Haydi oyuna gir dostum. Ben Facebook uygulamasıyla giriş yapıyorum. Siz neyle giriş yapıyorsunuz bilmiyorum ama. Hadi kardeşim gir. Devam diyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz yani otuz F P S. Bu F P S ile sizin oyun oynama şansınız yok. Benim de. Şimdi zaten başlatacağım oyunu, göreceksiniz ne demek istediğimi. Hop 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 hop. Direkt takipçilerim Allah razı olsun. Odaya davet atıyor. Sağ olsunlar, eksik olmasınlar. Tamam kardeşim, buraları geç. Şu anda biz ona bakmayacağız. Bu neymiş? Ha, anladım. Şuraya geçeceğim şimdi herhalde. Yükleniyor diyor. Bizi şuraya al kardeşim be. İyi, oyun İngilizce olmuş. Arkadaşlar şuradan e, klasik modu seçeyim. Eşleşmeyi kapatayım bir hemen toplanma alanına girelim. Hızlı girmesi için eşleşmeyi kapattım.
on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Hadi dostum be, niye bu kadar geç başladın? North America mı? North America'yı alıyoruz. Tüh. Neyse, fark etmez, onu geri Avrupa'ya alırız. Görüyorsunuz yani ayarlar falan Allah kullak olmuş ama çözüm bende. Çözüm videosuyla her şey eski haline dönecek. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Piksel piksel hareket ediyoruz. Oyunda bir kasmalar. Aşırı bir kasma var oyunda. Şu an arkadaşlar F on bire basıyorum. V'ye basıyorum. Ee, pardon, ay tuş atamalarım çıkmış. Ben de mouse V'deydi. C T R'yi almış geri. Burayı kapatıyorum. Öncelikle denetim masasına geliyoruz arkadaşlar. Tıklıyoruz. Program kaldır diyoruz. Gameloop'u kaldırıyoruz. Burada istediğinizi diyebilirsiniz. Ping de yüksek. C P U belleğini çok kullanıyor. Oyunda fazla hile var. Bunların hepsini diyebiliyorsunuz. Görüşürüz. Gameloop'u kaldırdıktan sonra arkadaşlar Google Chrome'a giriyoruz. Açıklamaya bıraktığım linke tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bunu kopyalayıp yapıştır yapıyorsunuz. Gameloop'un yeni sürümü yani Gameloop Roots bilgisayarınıza iniyor. Bu linki açıklamaya bırakacağım. Bunu çalıştıracağız arkadaşlar. Çalıştır diyoruz. Evet diyoruz. Yükle diyoruz. Bunu yüklüyor arkadaşlar. yüzde yüz oldu arkadaşlar. Gameloop yükleniyor. Yüklenmesini bekleyeceğiz bir de. Başlat diyoruz. Kısa yol oluştursun. Masaüstüne kısa yol atsın. Arkadaşlar P U B G'yi baştan indirmenize gerek olmayacak. Sadece şu Turbo A O motoru diyor ya. Bunu yüklemesini beklemeniz lazım. Aynı şekilde bunun yüzde yüz olmasını bekliyoruz. yüzde doksan dokuz arkadaşlar. Ve yüzde yüz oldu. Şu an yeni Gameloop'u kurmuş olduk arkadaşlar. Buradan oyunlarımdan. Burada çıkmayabilir ilk başta. Şuraya oyun merkezi yazarsınız. Şuraya bir P U B G yazarsınız. P U B G. Zaten çıkıyor en başta. Yükle dersiniz. Sadece bir kısa bir güncelleme alacak. Ayarlar güncelleniyor diyor. Dediğim gibi çok kısa bir güncelleme aldı. Oyunu başlatıyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. Yapılandırma dosyaları güncelleniyor. P U B G'ye giriş yapıyoruz. yüzde yüz P U B G Mobile kuruluyor. Yeni emülatöre kuruyor bunu.
Bu bunu kurarken arkadaşlar siz de şunu yapıyorsunuz. Ayarlara giriyorsunuz. Motor diyorsunuz. Burada düzgünleştirmeyi dengeli alabilirsiniz. Veya kapatta kalacak benimki. Otomatik diyor. Buna en yükseğe çekin. En yükseğe çekebilirsiniz. İşlemci sekizde kullanacağım ben. Çözünürlük bin dokuz yüz yirmiye bin seksen olsun. D P I dört yüz seksende olsun. Ee, bu hoparlör mikrofon ayarınız, bu size kalmış. Kaydet dersiniz arkadaşlar. Ondan sonra bunun bitmesini beklemeden bir oyunu kapatın. Şurayı da Gameloop'u da kapatın. Tekrardan Gameloop'u çalıştırın arkadaşlar. Oyna dersiniz. Oyun ayarlarını da arkadaşlar. Oyun ayarlarına nereden girdiğimi gördünüz. Burada F P S'i doksana seçer, çekersiniz. Burada da H D bin seksende de kullanabilirsiniz. S D yedi yüz yirmide de. Eğer cihazınız aşırı iyi bir cihazsa H D bin seksene aldım ben. Siz de Ultra H D iki K'ya alabilirsiniz. Burada otomatik akıcı H D'de kullanabilirsiniz. Ben H D'de kullanacağım. Cihazıma güveniyorum çünkü. Kaydet diyoruz arkadaşlar. Tekrardan oyunu kapatıyoruz. Emülatörü kapatıyoruz. Gameloop diyoruz. Giriş yaptıktan sonra oyna diyoruz. Bu gelen ekrana restart demenize gerek yok. Direkt ok deyin. Oyna deyin arkadaşlar. Orada bilgisayarı yeniden başlatmak istiyor musunuz gibi bir cümle sordu. Hayır, istemiyoruz. Burada bitmedi arkadaşlar ayarlar. Oyunu tam ekran moduna alıyorum. Ama emülatörle ayarımız bitti yani. Gameloop'la ayarımız bitti. F on bir ile tam ekrana aldım oyunu. Gördüğünüz gibi oyunun yani görünüşü değişti. Loading falan bayağı iyi oldu. Kısa bir dokuz megabayt güncellemesi var standart, biliyorsunuz. Bunu da alıyor. Ok diyoruz. Gayet güzel oldu oyunumuz. Tekrardan bir oyuna girmemizi istedi. Oyunumuza giriş yaptık. İlk girişte biraz geç girebilir. Klasik. Ben Facebook'la giriş yapacağım her zamanki gibi. Siz neyle giriş yaparsınız? Onu siz karar verebilirsiniz değerli arkadaşlar. Buradan et yazmıyor. Onu alayım ben.
Şöyle aşağı çekip giriş yap diyebilirsiniz. Devam etmek istediğinize emin misiniz? Gayet eminim. Görüyorsunuz halen yirmi dokuz otuz F P S'te ama bunu şimdi oyunun içindeki ayarlardan çözeceğiz kardeşlerim. Ama sizden tavsiyem yani doksan F P S'te emülatöre geçmenizi tavsiye ederim. Ok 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 ok. Burası klasik ekranlar. Kardeşim beni bir sal. Beni bir sal. Kabul etmiyorum. Arkadaşlar öncelikle e, şuradaki ayarlar bölümüne geliyorsunuz. Buna tıklamayın. Buradan bir saniye. Ben ulan yanlış bir yere mi? Settings'e tıklıyorsunuz. Burada öncelikle dili bir Türkçe yapalım ki daha iyi anlayın. Hop. Bir saniye oyunu kapatıp açalım şuradan hemen. Dili Türkçe yaptım çünkü. Tekrardan gidiyoruz. F on bir kardeşim. Oyuna tekrardan giriş yapmayı bekliyorsunuz. Yani bu ayarları yapmadan otuz F P S'te oynamanın imkanı yok değerli arkadaşlar. İmkansız yani. otuz F P S'te oynamak imkansız. Emülatörün ayarlarını da zaten e, görsel olarak anlamışsınızdır. Kaliteyi. on F P S'e düştü, bir F P S'e düştü. Oyunu Türkçe yapmamış mıydık? Niye Türkçe olmadı oyun? Ayarlar. Burayı bir kapatayım. Şuraya bir tıklayayım. Settings. Burada L Türkçe yok mu bunda? Türkçe var. Ha şimdi olduğu gibi arkadaşlar, aynen en üsttekini Türkçe'ye seçecekmişiz. Karıştırdık. Türkçe yaptık arkadaşlar oyunumuzu. Ee, buradaki ayarlara geçiyorum arkadaşlar. Şuna tıklıyorsunuz. Buradan ayarlar diyorsunuz. Grafiklere geliyorsunuz. Arkadaşlar bunu H D'de oynayın. Cihazınız iyiyse. Bunu aşırıya çekin. Renkli oynuyorum ben. Bu sizin zevkinize kalmış. Düzgünleştirmeyi etkinleştirebilirsiniz. Gölgeleri aktif oynayın. Çünkü paraşütü falan nereye düştüğünü görürsünüz. Burada çok bir ayar yok. Kontrollere gelenlerde zaten biliyorsunuz. Bunları kendinize göre ayarlarsınız. Grafiklerde Bunu aşırıya alıp kaydet diyorsunuz. Tamam diyorsunuz arkadaşlar. Kaydettik. Bundan sonra bir ayarımız kalmadı. Hemen göstereyim size. Bu Kuzey Amerika'da kalmış. Bunu değiştireyim. Nasıl Kuzey Amerika'da kalmış onu da bilmiyorum. Kaydettiğim arkadaşlar. Şuradan eşleşmeyi kapatıp bir oyuna başlayalım. Oyunun zaten yeni emülatörde kalitesini de siz de gördünüz yaptığımız ayarlardan sonra. Oyuna giriyor, loading. Ama görsel olarak uygulama güzel olmuş. İlk başta kastına bakmayın, şimdi düzelecektir. Anlatabildim mi arkadaşlar kaliteyi? Gördünüz yani, gayet güzel, muhteşem hatta bir efekt ayarı çektik. İyi seyirler arkadaşlar. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Destek videolarımız da bu şekilde. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.